Sonsuza dek bulaşıkları mı yıkayacaksınız yoksa ütü mü yapacaksınız? No tercih.
Ay kesinlikle bulaşık. Hayır.
Eşinizin ismini bilmiyorum. Diyelim ki Mehmet. Ha, olur. Eşinizin ismi ne? Ne olabilir?
Gürkan.
Gürkan. Gürkan bak bu harikaymış. Öyle
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, drone ilaçlaması yapacağız. Daha doğrusu bugün yapmayacağız. Yarın yapacağız.
Sonsuza dek bulaşıkları mı yıkayacaksınız yoksa ütü mü yapacaksınız? No tercih.
Ay kesinlikle bulaşık. Hayır.
Eşinizin ismini bilmiyorum. Diyelim ki Mehmet. Ha, olur. Eşinizin ismi ne? Ne olabilir?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi e, bugün sizlerle <clears throat> traktörü götürüyorum. Yarın lastikler sökülecek. Drone ilaçlama yapacağız. Aynı zamanda drone hakkında bilgi de vereceğim. Yine bu videonun içinde olacak. Şimdi yarın lastikleri söktüreceğimiz için gidip bir jantları yıkayacağım. Çamurlu çamurlu söktürmez, sökülmez. <clears throat> Şimdi eve doğru bir gidelim bakalım. Arkamızda sırtlı var. Şu anda son yaklaşık bir aydır neredeyse yağmur durmuyordu. Bir haftadır yağmur yok. Bu arada hemen lastikleri söküp ince lastikleri takacağız traktöre. Yarın da şurada bir yetmiş dönümümüz var. yetmiş dönüm buğday. Ee, o yetmiş dönüme gidip yaprak gübresi atacağız. Şimdi eve doğru geldim şöyle. Şöyle vitesimizi küçüğe atalım buradan. Bu kapıdan sırt makinesi biraz zor geçiyor. Şöyle ortalarsak herhalde geçecek. Geçirdik, çok güzel.
Selim Kılıç'a merhaba diyoruz. Selim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gözde Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür
Şimdi motoru yıkadım, temizledim. Götürüyorum. Getirdim yani eve.
Garajımızda dursun. Şimdi yarın <clears throat> bu ilaçları atacağız. Bu gördüğünüz, şurada gördüğünüz mikro element. Şuradaki de yaprak gübresi. Biraz da bundan ekleyeceğiz. Drone atacağız. Yarın drone hakkında bilgileri de vereceğim. Videonun ilerleyen kısımlarında zaten görürsünüz siz. Şimdilik bugünlük işlerimiz bu kadar. Yarın drone ile devam edelim.
Hava aracı kalkışa hazırlanıyor. Güvenli bir mesafede geride durun.
Altı çok mu oldu? O ilaç. Ohohoho. Atıyor mu?
Hı.
Bence çok oldu. Yüksek. Ben çekeyim, ben çekeyim, sen yap.
İndireyim mi?
İndir indir. Dört yap.
Şimdi bak.
Geliyor. Gel.
Geliyor.
Güzel bir ilaç yapıyor.
Biz uzaklaşacak, bizi ilaç yapar bu.
İlaç yapar hem şey yap. Ben gel görün gel. Gel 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 yürü gel. Çeksene böyle çok güzel.
Gelsin.
Ama ilaç geliyor ha.
Gelsin gelsin.
Arka arka gel bir gelmiş. Buğday boy, boylu değilken bence üç metre iyidir. Değil mi?
Şu anda üç buçukla gidiyor.
üç buçuk metre.
Aynen.
Tamam iyi bu şekilde. Maksat dağıtsın biraz. İlaç hiç görünmüyor.
Bak şu taraftan bakak. İlaç şimdi nasıl gelecek? Gel bu tarafına geçti onun.
Ha bitti tamam.
Toplam şu anda ya yaptığı şarj daha kırk üç.
Şarjımız yok.
Yaptığı alan yedi.
yedi gün.
He. Bak kokuyu alıyor mu?
Hmm, acayip ya.
Gübrenin kokusunu.
Ha bak bak sallanıp geliyor bak.
Heh, gel gel tam bu tarafa geç. Şimdi bak şuraya gelince nasıl göreceksin?
Harika bir şey var. Oo bayağı geniş açıyor ha.
Gel bu tarafa. Bu tarafa gel, yanıma doğru gel.
Gördüm gördüm görüyorum.
Heh. Güneş arkadayken her zaman ilacı gösterir.
Hmm. Tabii. Oo.
Oo.
Yastıklara dağıtıyor ya. Ama yastığı dönerken mesela yükselmeyi yapabiliriz. Ben yapmadım da şimdi.
Yok, yastıkları azaltabilirim tamam.
Azaltabilirim, arttırabilirim.
E, azaltmadım. Sen önce azaltıyordun. Neyse bu yaprak gibi hiçbir şey olmaz.
Yo, gene azaltıyor.
Sen gelme.
Daha şurayı yapmadı. Bura, en son buradan yapacak, geri buraya gelecek. Şimdi drone ilaçlıyor. Ne?
Traktör gibi bir baş boş mu gidiyor?
Aynen. Sonra dönüşte orayı tamamlayıp geliyor.
Sen şeyine bak şarjına.
Meşer her şeyimiz tamam.
Low power alarm.
Yetmezse değiştirek.
Return to home, R T H.
Geliyor.
Görev tamamlandı.
Geliyor. on iki nokta yedi dönüm.
Bak bir o kadar eğleşmek nasıl yapıyor gördün mü? Normalde yirmi altı yapıyor değil mi? He. Sen oraya gidip başlayacağız dedim.
Buradan karşıdan karşılar buradan devam eder. Kışın daha çok gidiyor şarj.
Vallahi.
Yaza göre he.
Şarj ya. Arabalarda da öyle oldu tamam. Şarjı full doldurucum oğlum. Biz evdeki o şarjları bir doldurak Memuş.
Son iki at. Gelecek bir böyle. Tamam mı?
Hı.
Bir de orayı yapacak. Orada boşluğu var. Bak şuralar.
Yeter inşallah şarj.
Şu gibi baba şarj bitti. Şurada yarım minnacık bir yer var.
Ne kadar var şarj?
elli sekiz.
Son mu geliyor? Son mu geliyor?
Bu taraf son. Bundan sonrasına gitmeyecek.
Ha, iyi.
Kendi döndü gitti değil mi?
Aynen. Şimdi bu köşeye gidecek. Tamam. Oradaki boşluğu da yaptı. Geliyor.
Yaparak mı gidiyor?
He. Güneş bu taraftan vururken göremezsin. Hep bu tarafında olacak.
Ha orada ufak bir boşluk mu kaldı?
Aynen.
Ben baştan başa kaldım böyle.
Baştan başa kalmadı. Bitti.
Kaç şarj?
Görev tamamlandı.
kırk dokuz.
Kaç?
Return to home, R T
kırk dokuz.
kırk dokuz mu?
H.
Kendi gelir şimdi, yine görürüz.
Ne diyor şimdi?
Eve dönüyorum diyor. İş bitti diyor. iki yüz yirmi metre. Uzaklık. Aha attı.
Doğru sistemi kursana.
İlacı.
Atıyor değil mi?
Bitti baba, ilaç da bitti.
Bitmiş mi?
Hı hı.
Eve gidin şarjları doldurmayın.
Tamam.
Peki ya.
Şuradan tut, şunu tut. Şimdi ilacı yaptık, bitirdik. Tarladayken hem telefonum şarjı bitti hem kameramı çekemedim. Drone'u indirdik falan. Bugünlük de işimiz bu kadardı. Böyle videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz bir sonraki videoda.